Bugün size bazı sorular soracağım. Gerçekten özgür müsünüz? Kendi hayatınızı mı yaşıyorsunuz yoksa size sunulan bir hayatı mı sürüklüyorsunuz? Bu video sizi rahatsız edebilir. Çünkü modern toplumun parlak vitrinlerinin arkasındaki boşluğu konuşacağız. Yani görmeyi pek istemediğimiz ama hissettiğimiz o derin gerçekliği. Eğer bu tür içeriklerin devamını görmek istiyorsanız videoyu beğenebilir, abone olabilir ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Şimdi gelin modern dünyanın bize fark ettirmeden neleri unutturduğuna birlikte bakalım. 1. Özgürlük yanılsaması. Modern çağ bize sürekli bir şey fısıldıyor. Artık özgürsün, seçimlerin var, her şeyi yapabilirsin. Ama bu gerçekten bir özgürlük mü yoksa ustaca inşa edilmiş bir yanılsama mı? Bugün istediğimiz ürünü birkaç tıklamayla sipariş edebiliyoruz. Her gün yüzlerce içerik izliyor, binlerce bilgiye erişebiliyoruz. Sosyal medyada fikirlerimizi paylaşıyor, kendi dijital kimliğimizi oluşturuyoruz. Ve tüm bunlar bize özgürlük gibi sunuluyor. Ama bir düşün, gerçekten istediğini mi yapıyorsun yoksa sistemin senden beklediğini mi? Modern toplum özgürlüğü tercih fazlalığına indirgedi. Ama seçenekler arttıkça kafa karışıklığı da arttı. Seçebildiğimiz şeylerin sayısı yükselirken aslında ne istediğimizi unutmaya başladık. Çünkü asıl özgürlük ne istediğini bilmektir ve modern yaşam bunu bastırmak için sürekli bir gürültü üretiyor. Görünmeyen bir hapishanenin içindeyiz. Demir parmaklıklar yok ama algoritmalar var. Gardiyanlar yok ama beklentiler var. Kendini özgür zannediyorsun ama her gün başkalarının onayına muhtaç yaşıyorsun. Daha çok kazan, daha iyi görün, daha mutluymuş gibi yap. Bu dahalar zinciri aslında seni kendine yabancılaştırıyor. Çünkü içinden değil, dışarıdan gelen bir sesle hareket ediyorsun. Kendine değil, bir etiketin, bir trendin, bir akımın peşinden sürükleniyorsun. Sonuç, bitmeyen bir yorgunluk, tanımlayamadığın bir huzursuzluk ve ne kadar uğraşırsan uğraş, içini dolduramayan bir boşluk. Gerçek özgürlük, seçeneklerin değil, farkındalığın arttığı yerde başlar. Ve belki de modern çağın en büyük ironisi şudur. En gelişmiş çağda yaşıyoruz ama kendi benliğimize en uzak halimizde. 2. Başarı ve hız takıntısı. Modern çağın kutsalı belli. Hız. Hızlı öğren, hızlı başla, hızlı tüket, hızlı başarıya ulaş.
Yavaşlamak neredeyse ayıplanıyor. Sanki durursan düşeceksin. Sanki bir an soluk alırsan her şey elinden kayıp gidecek. Ama bu hız bizi nereye götürüyor? Bugün bir çocuğa gelecekte ne olmak istiyorsun diye sorduğumuzda cevabı genellikle başarılı olmak. Ama kimse şu soruyu sormuyor. Bu başarı kime göre, neye göre? Modern toplumda başarı, kariyer basamakları, takipçi sayıları, banka hesapları, lüks tüketimle ölçülüyor. Ama kalp bu ölçümlerde yok. Vicdan bu denklemde yersiz ve ruh bu yarışta nefessiz kalıyor. Çünkü aslında çoğu insan başarılı olmak istemiyor. Sadece başarısız görünmekten korkuyor. Bu yüzden bir yarışın içine doğuyoruz. Kiminle yarıştığımızı bilmeden, neden başladığımızı unutarak koşuyoruz. Ama ne kadar hızlı koşarsan koş, eğer yanlış yoldaysan her adım seni daha da uzağa götürür. Derinleşmeden ilerlemek, büyümeyen bir gövdeye inşa edilen kule gibidir. Yüksek görünür ama ilk rüzgarda yıkılır. Hız detayları ezer. Hız duyguları geçersiz kılar. Hız ilişkileri yüzeyselleştirir. Ve en önemlisi, hız kendini tanımaya fırsat vermez. Çünkü kendini tanımak yavaş bir yolculuktur. Kendinle kalmak sabır ister. Düşünmek, içe dönmek, yaşadığını hissetmek zaman ister. Ama bu çağ sana zaman tanımıyor. Dakikalara bölünmüş bir hayatta yaşıyoruz. Ve her anı verimli geçirmediğimizde suçluluk duyuyoruz. Oysa bazı şeyler hızla olmaz. Bir ağacın kök salması, bir dostluğun güçlenmesi, bir insanın olgunlaşması. Gerçek başarı dışarıdan görünen değil, içeride inşa edilendir. Ve gerçek gelişim ne kadar hızlı gittiğinle değil, nerede durup düşündüğünle başlar. 3. Kimlik yerine rol oynamak. Modern çağda kim olduğumuz değil, nasıl göründüğümüz önemli. Artık insanlar karakterle değil, içerikle tanınıyor. İmaj, gerçeğin önüne geçmiş durumda. Bir sabah uyanıyoruz ve o gün kimin bizi izleyeceğine göre kılık değiştiriyoruz. LinkedIn'de kendimizi iş bitirici, planlı ve stratejik biri olarak sunuyoruz. Instagram'da estetik, mutlu, özgüveni tam bir hayat sergiliyoruz. TikTok'ta eğlenceli, rahat, enerjik bir karaktere bürünüyoruz. Ama bu maskelerin arkasında ne var? Çoğu zaman yorgun bir benlik. Kendi sesini bastırmış, dikkat çekme çabası içinde kendini unutmuş bir zihin. Modern toplumda artık ben kimim sorusu sorulmuyor.
Yerine beni nasıl görsünler sorusu geldi. Ve bu insanı derin bir yalnızlığa sürüklüyor. Çünkü sürekli bir şey oynuyorsan hiçbir zaman tam olarak var olamıyorsun. Gerçek benlik sessizliğe ihtiyaç duyar. Kendinle kalmaya, maskesiz aynalara ve en çok da dürüstlüğe. Ama sistem bunu istemez. Sistem kendi rolünü oynayan kullanıcılar ister. Tüketici, üretici, içerik sağlayıcı ama asla gerçek, özgür bir birey değil. Çünkü gerçek birey sorar. Neden böyleyiz? Nereye gidiyoruz? Bu yarış niye? Ve bu sorular sistemin en sevmediği şeydir. Çünkü sorgulayan bir insan kontrol edilemez. Bu yüzden çocukluktan itibaren bir kalıba sokuluyoruz. İyi notlar, doğru kariyer, uygun ilişkiler, beklentilere göre şekillenmiş bir hayat. Ama tüm bu başarılı hayatların altında kim olduğunu unutan insanlar yaşıyor. Kendine yabancılaşmış, içinden gelen sesi duyamayan, sadece sahne ışıklarına göre yönünü tayin eden bireyler. Ve günün sonunda herkesin tanıdığı bir sen var. Ama senin bile tanımadığın bir sen yoksun. Bu sahte rollerden arınmak bazen bir kayıp gibi gelir. Ama aslında kendine dönüş yolculuğudur. Ve bu yolculuk modern çağın en radikal eylemidir. Gerçek olmak. 4. Başarı, para ve statü mü? Bugün bir çocuğa büyüyünce ne olmak istiyorsun diye sorulduğunda aldığımız cevaplar genelde şu üç eksende döner. Zengin olmak, tanınmak, güçlü görünmek. Çünkü modern toplum bize şunu öğretti. Başarı, sahip olduklarınla ölçülür. Araban, evin, kartvizitin ne kadar etkileyici ise o kadar başarılısındır. Oysa bu denklemde insanın iç dünyasına yer yoktur. Ama şu soruyu sormalıyız. Gerçek başarı nedir? Dış dünyanın seni alkışlaması mı? Yoksa senin gece başını yastığa koyduğunda huzurla uyuyabilmen mi? Para ve statü güçlüdür ama tek başına başarı değildir. Çünkü paranın satın alamayacağı şeyler vardır. Birinin gözlerinin içine güvenle bakabilmek, kendinle barış içinde yaşamak ve hiçbir şey yapmasan da değerli hissetmek. Modern toplum başarılı ol derken aslında şunu kasteder. Sisteme faydalı ol. Talep edilen biri ol. Övgü topla, kıskandır, kanıtla. Ama bu dış odaklı başarı kısa sürede bir hapishaneye dönüşür. Çünkü sen ne kadar alkış alsan da o alkışlar bir gün kesilir. Ve alkışlar kesildiğinde kim olduğunu unutmuşsan, elinde kalan sadece bir rol, bir boşluk ve yorgun bir ben olur. Oysa gerçek başarı, dış dünyayı susturduğunda içinden gelen sestir.
Statün ne olursa olsun aynada kendine dürüstçe bakabilmektir. Kimse izlemezken de doğruyu yapabilmektir. Ve belki de gerçek başarı şudur: Başarıyı yeniden tanımlayabilmek. Şunu diyebilmek: benim için başarı kendi değerlerimle yaşamak, zenginleşmek değil, sadeleşmek, yarışmak değil, anlamak ve sonunda kendim olmaktan gurur duymak. Modern toplum başarıyı hep gösterişli kıldı. Ama sessiz başarılar hala var. Bir çocuğun güvenli büyümesi, bir gencin yüreklendirilmesi, bir insanın vicdanla karar vermesi, hiçbiri manşetlere çıkmaz. Ama insanlığı ayakta tutan işte bu görünmeyen başarılardır. 5. Daha fazlası. Her zaman daha iyi midir? Modern toplumun bir kanunu vardır. Daha fazlası her zaman daha iyidir. Daha fazla para, daha fazla statü, daha fazla tüketim, daha fazla başarı ve her şeyin üzerine daha fazlası eklenir. Bize sürekli bir şey eksikmiş gibi hissettirilir. Yeni bir telefon al, daha iyi bir arabaya bin, daha büyük bir evde yaşa, daha fazla arkadaş edin, daha fazla seyahat et, daha fazla insanı etkileyerek daha fazla izlenme al. Ama sorulması gereken bir soru vardır. Daha fazlası gerçekten daha iyi bir hayat mı sunuyor? Yoksa bu boş bir çarkta dönüp durmamızı sağlayan bir illüzyon mu? Tüketim kültürünün kapanı. Daha fazlası bize her zaman mutluluk getirmiyor. Hızla tüketilen her şey hızla tükeniyor. Bir şeyler kazanırsınız ama o kazanç bir süre sonra ruhunuzda eksiklik hissine dönüşür. Daha çok, daha büyük, daha gösterişli ve sonunda bir noktada fark edersiniz. İçsel bir boşlukla baş başa kalmışsınızdır. Tüketim kültürü her şeyin daha fazlasını talep eder ama yetinmeyi ve sadeleşmeyi unutturur. Modern yaşamda yeter demek adeta bir başarısızlık göstergesi gibi algılanır. Oysa yeter demek olgunlaşmanın, sağduyunun ve huzurun bir işaretidir. Daha fazlası her zaman daha iyi bir hayat demek değildir. Daha fazla şey, daha fazla yük getirebilir ve bazen daha azla daha mutlu olmak mümkün olabilir. Bir an için duralım ve şunu soralım. Gerçekten istediğimiz şey sadece daha fazla sahip olmak mı? Yoksa sahip olduklarımızla daha anlamlı bir yaşam mı sürmek? Tüketim yerine deneyimlere değer vermek. Sürekli daha fazlasını istemek yerine anı yaşamak.
Dışarıdaki dünyanın beklentilerinden değil, içsel huzurumuzdan beslenecek kararlar almak, daha fazlasını istemek insana daha iyi vaat eder. Ama sadece sahip olduğumuz şeyleri takdir edebildiğimizde gerçekten zenginleşiriz. Daha fazlası yerine ne kadar yeterli olduğuna odaklanmak, işte gerçek özgürlüğün ve iç huzurun anahtarıdır. Modern toplum bize her gün yeni bir maske sunuyor. Ama sen kendi yüzünü hatırlamak istersen yavaşla, dinle, sorgula.